Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim. Şimdi bir tane arkadaşım vardı. Ee, oğluna pardon tabi tabi oğluna kız istiyorlar. Ama kızı karşı taraf vermiyor. Allah Allah. Gitmişler, istemişler. Yok, kız oğlanı seviyor. Oğlan da kızı seviyor. E bunlar kapı komşu zaten. on senedir, yirmi senedir kapı komşular zaten. Ama kızın babası yok ben size işte beğenmiyor. Burun kıvırıyor falan, böyle bir kibirlik taslıyor falan. İşte ben kızımı bu kadar okuttum, bilmem ne yaptım. Oğlunuz okumamış, lise mezunu. Ben işte gönderdim kızımı, avukat oldu, şu oldu, bu oldu vesaire. İşte küçük görüyor, böyle hakir görüyor değerli gönüldaşlarım. Vermiyorlar kız. Şimdi evet kız avukat olmuş ama e, kız alçak gönüllü bir kız. Değerli bir kız. Yani e, karşısındaki o oğlanın mütevazi, değerli, ona değer katacağını, ona kötü davranmayacağını, onu e, sıkıntı vermeyeceğini, ona her zaman sahip çıkacağını, koruyacağını, kollayacağını bildiği için vazgeçmiyor. Ama baba da vermiyor. Baba şirret, <laughs> vermiyor. Neyse. Geldi bir gün o arkadaşımız işte oğluna kız isteyen arkadaşım. Ben arkadaşım değil mi? Benden en az on yaş büyük yani. Öyle düşün. Geldi. Ya hocam dedi, bir sorunumuz var. Çözemiyoruz. Nedir dedim. Ya işte dedi, yan komşumuz var dedi. İşte aynı sokakta oturuyoruz. Bizim çocukla onlar işte bir on senedir, beş senedir görüşüyorlarmış. Birbirlerini seviyorlarmış. İşte geçen annesi dedi, gittik istedik. Adam dedi bizi kovdu. Komşum dedi ya. Kovdu yani resmen. Bizde dedi size verilecek kız yok. Benim kızımı ben bu kadar okutmuşum, avukat yapmışım. Senin oğlun ne yani, liseyi bitirmiş sadece o kadar işte. Oğlan da çalışıyor yani, ciddi bir maaşı var. Bir avukat da kadar da maaş alıyor. Zanaat sahibi çocuk. Elektrikçi zanaat sahibi. Elektronikten anlıyor yani. Bugün bilgisayarı söküp takıyor. E, cep telefonu tamir ediyor. Yani elektronikçi bir çocuk. Böyle bileğinin hakkıyla, alnının teriyle, akıl teriyle ciddi bir para kazanıyor. Aylık yirmi otuz bin lira para kazanıyor. Bir avukat kadar kazanıyor yani bugünkü şartlarda. Ama yok. O vermiyor. Neyse dedim ki ona, bak dedim. Değerli kardeş, değerli abim dedim. Şimdi senin yapman gereken ne dedim biliyor musun? Bu çocuğun, yani bu kapının açılması için, bu evlilik kapısının açılması için e, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Razzak. Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rezzak. Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rezzak. Üç tane. Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rezzak. Bunları, bu üç tane esmayı böyle bir avuç pirinç tanesine, bir avuç pirinç işte kırk elli tane neyse artık. kırk bir diyen var, kırk diyen var, elli bir diyen, bir avuç pirinç tanesine böyle. Bu Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Razzak. Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rezzak. Bunu Bu bir avuç pirinç tanesine oku dedim. Bunu böyle bir şekilde oku. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rezzak oku bunu. Sonra bunu bir temiz bir beze sar. Beze sardıktan sonra sizin evinizin yakın olduğu bir yere bir saksıya göm dedim. Veya bir parka göm dedim. Ama bunu ne yap? Okumaya devam et. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rezzak. Bu şekilde oku dedim. Allah'ın izniyle o evlilik kapısı açılır dedim. Neyse bu abimiz e, bunu yapmış. Bir kere yapmış olmamış, iki kere yapmış olmamış, üç kere yapmış olmamış, yedi kere yapmış olmamış. Onuncu kez yapmış. Tabi aradan bu arada geçmiş üç dört ay, beş ay neyse. Kızın babası yolda yürürken araba çarpıyor. Araba çarpıyor yolda yürürken. Kaza oluyor yani. Hastaneye kaldırıyorlar. Kan ihtiyacı oluyor. Kan ihtiyacı. O arada bu çocuk da e, o mahallede esnaflık yaptığı için, tamirat falan yaptığı için o mahalledeyim. Alıp hastaneye götürüyor. Diyorlar ki kan lazım buna. Yani çok kan kaybetmiş. Kan lazım. Hemen diyor ki çocuk benim kanımı verebilirim diyor. Ben verebilirim sana diyor. Neyse çocuk kanı veriyor. Bu arada haber veriyorlar. Çocuğun babası geliyor, o da kan veriyor. Kardeşi geliyor çocuğun, o da kan veriyor. Ee, o damat adayının annesi geliyor, o da kan veriyor. İşte o arada işte o adamın hanımı geliyor falan böyle. Neyse bu karşı taraf yani dünür tarafı, damat tarafın tamam ailenin bütün bireyleri beş kişilik bir aile veriyorlar kan. Ve adam kurtuluyor. Uyandıktan sonra işte kurtulduktan sonra düzeldikten sonra gidiyorlar tekrardan kız istemeye. Diyorlar ki efendim Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz. Şöyle adam bakıyor, bakıyor, bakıyor. Bak diyor. Ben diyor size kızımı vermeyeceğim. Ama kaza olduktan sonra şu delikanlıyı ben hatırlıyorum. Geldi beni sedyeye koydu, hastaneye götürdü. Hiç unutmuyorum. Elimden tuttu. Hatta ben onun elini bile tutmak istemedim ama o anda mecburen tuttum. Hastaneye götürdü. Biliyorum oraya kadar. Sonra kan vermişsiniz, iyileştik falan. Ben diyor o arada senin bu o delikanlıyı, bu damat adayını, oğlunu e, ne kadar insanlıklı bir insan olduğunu gördüm diyor. Ben kızımı vermeyeceğim ama kızım evlenmek isterse de mani olmayacağım diyor. Yani veriyor. Şimdi değerli gönüldaşlarım, ne dedik? Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rezzak. Şöyle bir avuç pirinç tanesine okuyacağız. Arkasında onu bir temiz beze saracağız ve e, toprağa gömleyeceğiz dedik.
Her kapı Allah'ın izniyle açılır. Tabi meşru ve ahlaki olan. Meşru ve ahlaki olan her kapı açılır. Allah'ın izni keremiyle. Bunu özellikle söylüyorum. Her kapı Allah'ın izni keremiyle açılır. Niye bunu söylüyorum? Şimdi değerli gönüldaşlarım, efendim pirinç berekettir, bolluktur, güzelliktir. Pirinç dediğiniz şey dünyada sekiz milyar insanın yediği bir şeydir. Çocukları çıkın işte altı milyar insanın yediği bir şeydir. Ve Allah Azze ve Celle'nin e, bu pirinci yaratarak tüm insanlığa bir hediyesidir bu. Bu pirinç dediğiniz şey insanın hayatı içerisinde en mühim beslenmesi e, olan nimetlerden biridir. En önemli nimetlerden biridir. İşte biri buğdaydır, biri pirinçtir yani. İki at başı tabiri caizse en önemli e, bizim beslenmemiz gereken nimetlerdendir. Bu pirinci onun için biz şey yaparız. İkincisi kırk bir defa kırk bir tane pirinçtir işte bir avuç pirince. Ne dedik? Ee, kırk bir defa okuyacağız. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Razzak diye. kırk bir niye diyoruz? Ya işte elli tane okusak olmaz mı? Olur. Olur. Sayıların çok büyük bir önemi yok ama kırk bir tane denenmiş bir şey. Ben söylüyorum şey, yaşadığımız bir şeyi söylediğim için tecrübe edildiğinden dolayı bu sayıyı veriyorum ben size. İsteyen elli de okur, yüz de okur. Ha bir defa yapan olur. elli defa yapan onu bilmem. Bizim arkadaş onuncu defada ne oldu? Allah Azze ve Celle nasip etti. Helal ve meşru. Gayri meşru olmayacak, gayri ahlaki olmayacak. Allah'ın izniyle bütün kapılar bizim önümüze açılır, serilir. Allah'a emanet olun.